Nermin saysın malzemelerimizi.
1 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao.
Bunu doldurmama şef.
Şerbeti için ise 3 su bardağı su, 3 su bardağı şekerimiz olacak.
Bu büyük çünkü.
Ekranda da görüyorsunuz efendim şu an malzeme listesini.
Şöyle vereyim daha kolay.
Şefimizin elinden çok lezzetli bir irmik tatlısı yapacağız.
İyi gibi.
Birebir ölçüyle hazırlayacağız. Şefim, bu tatlıyı hazırlarken neye dikkat edeceğiz? Çünkü irmik tatlısında bence bir püf noktası vardır. Ben irmikte böyle aslında kaşığı vurduğunuzda çok yapışsın istemem. Böyle birazcık dağılsın severim yani.
Şimdi püf noktasında zaten en önemli unsurlardan bir tanesi yağ ve yoğurttur dağılması için.
Biraz böyle yüksek sesle şefim, gümbür gümbür.
Tabii ki, tabii ki <laughs> yüksek sesle hemen. Püf noktalarından bir tanesi yağımız ve yoğurdumuzdur kesinlikle.
Heh. Tamam.
Olmazsa olmazlardan ve yumurtamız var. Kakaolu yapacağız. Herkes kakaolu yapmıyor. Ben bir değişik yapacağım bunu. Bir ilk yapacağım aslında burada.
Tamam. Okey.
Normalde bunu kakaosuz yapacaktım.
Hı hı.
Burada bir ilk olsun, böyle değişik bir tarifemiz olsun diye.
Hı hı.
Onu kakaolu yapacağız.
Tamam.
Hemen şöyle başlayalım.
Hemen başlayalım.
Yağımızla, evet. Şöyle yağımızı,
Biz bunu kavurmadan mı yapacağız? Ha, ne güzel.
Hı hı.
Bu bildiğimiz fırın tatlısı olacak.
bunu fırın yapacağız biz. Fırın tatlısı olacak, evet.
Ha.
Yumurtamızı hemen.
Çok güzel ya. İrmik helvası sandım ben.
İrmik tatlısı bu şerbetli olacak.
Ha.
Şunları hemen şöyle bir ezeceğiz böyle bir.
Güzelce karıştırıyoruz. Yağ ve yumurtayı kırdı şefimiz.
Evet.
Nasıl gidiyor Emrah Şef?
Peşinden
Nerelerdesiniz? Neler yapıyorsunuz? Özledik sizleri efendim.
vallahi her zamanki gibi kendi iş yerimdeyim, çalışıyorum.
Hı hı.
Hunharca devam ediyoruz. Malum İstanbul sezonu biraz şu an sakin geçiyor.
Hı hı.
Bir işletme olduğu için işletme olarak konuşabiliyorum tabii.
Hı hı.
Mutfaklar sakin geçiyor. Gönül ister ki biz de bir yaz sezonuna gidelim ama hizmet sektörü olduğumuzdan dolayı maalesef böyle pek fazla vaktimiz olmuyor ister istemez.
Evet. Tabii. Hı hı.
Evet, peşinden hemen şöyle
Tatil yok mu bu sene? Yapın ya bir tatil.
bu sene tatil yapmayı planlıyorum ama bayramdan sonra nasip olursa.
Kısmet. Bayramdan sonra inşallah.
Evet, bayramdan sonra.
Bayram hangi güne denk geliyordu? Bu sene bayramda da ekranda olmayacağız. Sezon finali yapacağız.
Bayram zannedersem 7 Temmuz'da galiba.
7. 7 Temmuz'u.
9 mu?
9.
9, evet 9'muş.
9 Temmuz Mustafa abim söyledi.
Evet.
9 Temmuz'daymış. Evet, biz de 30'unda 31'inde bitiriyoruz.
Şöyle hemen bardağımı göstereyim. Diğer bardaklardan nazarım o biraz daha geniş olduğu için aynı
Evet.
Hı hı.
ölçüde olmuş olacak. Şöyle irmiğimizi de ilave ettik.
Evet. Hı hı. İrmiği koyduk.
Hep beraber, evet.
Kabartmasını, vanilyasını ekledik. Yavaş yavaş döküyoruz.
Yavaş yavaş böyle çırpa çırpa, oturta oturta.
Herhalde unu da kıvamına göre mi vereceğiz?
Tabii kıvamına göre vereceğiz.
Bir yandan Serpil de şerbetini hazırlasın.
Evet, şerbetimizi, evet.
Soğusun. Hı hı.
Evet, ölçülü zaten döküyorum.
Ölçülü aynı.
Cumartesiye mi geliyor bayram?
Şerbetimiz 3 bardak sudan Yaptık onu şöyle.
Şöyle bu taraftan dökeyim şef.
Hı hı.
O taraftan dökelim, evet. Yalnız şerbetimizi böyle kaynatmayacağız. Böyle ılık şeklinde erite erite onu yapacağız.
He. Aa, süper.
Aa, sadece eriteceğiz.
Evet.
Tamam şef.
Soğuk şerbet yapacağız, pişmeyen.
Erite erite soğuk şerbet yapacağız. Pişmeye.
Tamam.
Ilık suda normalde pişirirler ama pişirdiğimiz zaman katı olacağı için çok da etkili olmaz.
Hı hı. Un ilavesi yapayım mı şefim?
Evet. Un ilavesi yapalım. Küçük küçük.
Şöyle bir yemek kaşığı.
Evet.
2'yi koyduk. Tam un ölçüsü de verelim izleyicilerimize.
Evet.
Çünkü bu çok önemli.
Hı.
Koyayım mı biraz daha?
Şuradan kakaomuzu biraz ilave edelim sırada.
Ha, kakaoyu da ekleyelim.
Kımıldamasa.
Kakaoyu da ekliyoruz. Bir lokma su da atalım mı içine? İster misiniz? Kakao daha rahat çözülür ama.
Evet, biraz su ilave edeceğiz.
Serpil çok azıcık su alalım.
Takviye edeceğiz.
Ben de çok severim çünkü keklerde de eğer kakaolu bir şey yapıyorsam
Okey.
Kakaolu mutlaka.
mutlaka su koyup birazcık onu böyle kıvamını açtırıyorum.
Açmak lazım.
Çok da daha böyle rengi de parlak oluyor.
Buyurun şef, siz kontrollü verin.
Tamam.
O çok fazla zaten de çok az, aynen.
Teşekkürler. Bu yetiyor bize.
Bence kakaoyu bir tık daha koyalım şef. Tam rengi böyle kakaolu olsun. Efendim nasıl geçti hafta sonunuz? Uzun süredir sohbet muhabbet de edemiyoruz yani böyle bir koşturmacalar falan. Ben hafta sonu güzel Çankırı'daydım. Çankırı'daki bütün izleyicilerimize, takipçilerimize selam olsun. Çok güzelmiş ya. Havası ayrı güzel, toprağı ayrı güzel. Sabah bir uyanıyorsun 6-6.30'da 3 saat 4 saat uykuyla hiç bana mısın demiyor. Yani o koku, yağmur efsane bir şey ya. Var ya ülkemin her köşesi cennet şefim ya.
Kesinlikle ülkenin her tarafı güzel.
Yani Çankırı'ya ilk defa gittim. O havayı açıyorsunuz ya otel camını böyle. Allah'ım içine çekiyorsun. Dünyanın en mutlu insanısın. Çünkü ses yok, huzur var, trafik yok, kargaşa yok. Yani bu çok farklı bir şey. Kendinize gerçekten arada bir ödül verin, ödüllendirin. Zaten biliyorsunuz ülkemiz çok zengin. Termal su bakımından da çok zengin. Bazı işte eklem ağrıları, diz ağrıları bende de çok fazla var. O termal sulara girip böyle rahatladım. Gerçekten rahatladım. Çok güzeldi.
Tuz odası.
Termal su harika bir yer ya.
Tuz odası muhteşemdi.
Ay.
Evet. Şeymiş, astım ve koa hastaları için birebirmiş.
Evet, tuz odaları.
Göğüs, özellikle sigara içen. Bir dahaki sefere Yüksel seni de götürüvereyim. Ciğerlerine yazık. Bak gene kıyamadım yapımcım. Senle daha çok çalışmamız lazım.
Bu şef döküyor.
Evet.
Neyi patlattım?
Şunu bir alalım.
Senin şey olduğun mu? Sigara içtim. İçmeyeceksin o zaman. <laughs> Yüksel bana selam verme. Borçlu çıkıyorsun. Ya benim Yüksel abim. Serpil ablam diyeceğim kızacak. A, kankam. Yüksel abimle Serpil ablamla gitmeyeyim mi tatile?
Gidelim, ben gelirim biliyorsun.
Ha?
Tatil gerekli bence ya. Tatil güzel bir...
Ben kıyamıyorum. Çok çalışıyor benim yapımcım.
Onu götürelim, tuz odasında bırakalım.
Seni tuz odasında bırakalım ama fazla değil. 30 dakika kalman gerekiyor. Fazla kalırsa tıkıyormuş.
Allah'ım nasıl güzel bir yerde.
Diyor ki Yüksel, sen diyor hastasın diyor, tamam diyor, yavaş gel diyor.
Bence biz götürüp yüksek tuz odasında bırakalım ben.
Ben bu yaz tatil planımı aslında Marmaris tarafında kullanmaktan yanayım.
He. Oo, çok havalıyız.
Oo şef.
Marmaris tarafında kullanacağız.
<laughs>
Fırsatı bulursam gideceğim tabii, o da ayrı bir konu.
Deniz seviyoruz diyorsun.
Marmaris.
Ya deniz burada da var ama yüzülebilecek, yani hani eğlenebilecek böyle bir zamanımız yok.
Şefim ne yaptın?
Evet.
Böyle durma şey, kurabiye hamuru gibi oldu.
Evet. Kurabiye hamuru gibi biraz olacak, biraz sıkı olacak.
Ha.
Böyle ceviz büyüklüğünde yapacağız biz onu biraz. Hı hı. O kıvamına getirmeye çalışıyorum şu an onu.
Küçükken böyle mide problemi olunca babam annem böyle şey yapardı. Onun gibi böyle midemden geliyor. Demek ki nasıl başım ağrıyorsa.
Ama şey çok çok fenaydın sen biraz evvel de.
<clears throat>
Şimdi sanki böyle bir açılıyor gibi hissettim seni.
Çok girmedim ki.
Şu an iyi gibi.
Değil mi? Hı.
Aynen öyle.
Bir şey ama yüzün gözün ama yapacak bir şey yok artık.
Gözlerim küçülüyor ya. Böyle ekrana şimdi size bakacağım ya, böyle açmaya çalışıyorum yani falan oluyorum başım
Emrah Şef diyor ki bana,
Evet.
ağrıyınca.
Serpil iki elinle kafamı diyor sıkıştır. Nasıl sıkayım?
Serpil diyor ki böyle sık.
<laughs>
Serpil gel diyor ki oradan işte makyajımızı yapan diyor ki patlatacak kafasını kadının diyor, yavaş. Ama çok iyi geliyor.
Aslında migren ağrısı böyle boyundan gelen bir şey, biliyor musunuz?
Buradan geliyor aynen.
Evet, boyundan gelen bir şey. Yani baş
Buradan geliyor böyle omuzdan.
Buz koydum abi.
ağrısıyla alakalı bir şey değildir.
Allah kimseye vermesin.
Buz.
Buz koydum buz.
Evet. Buz etkilidir.
Hayatımda yani böyle çok nadir olurum bu kadar kötü. Olduğumda böyle denge problemim de olur. Yani şu an korkuyorum, o yüzden arada bir böyle tezgahtan falan destek alıyorum yani. Allah kimsenin başına vermesin, zor.
Amin. Ah şef ben.
Neresi ağrıyorsa canımız orada yani. Nitekim şuna getireyim konuyu. Yani kendinize gerçekten kaliteli zaman ayırın. Sizden öte yok. Bakın kendime yaptığım hafta sonu 2 günlük Kerem'le gittiğimiz tatil bana iyi geldi. Yani bu bile insanı mutlu ediyor. Çünkü neden? Kendin için özel zaman ve alan yaratmış oluyorsunuz.
Evet biraz kendine vakit ayırmak lazım da.
Unutmayın efendim. Ve bu güzel ülkeyi de, cennet ülkeyi de gezmeden ölmemek lazım da. Değil mi?
Gezmemiz lazım. Kesinlikle bu cennet ülkeye gezmemiz lazım.
Ya vallahi bak. Yemişim yurt dışını ya. Var ya şu kadarcık içimden hani böyle
Oldu mu?
Evet, şimdi hamurumuz tamam, şöyle ceviz büyüklüğünde.
hayalim yok. Oraya gideyim, buraya gideyim diye.
Hemen hazırlığımıza geçelim.
Ama orası güzel olacak. Özbekistan'a gidiyoruz ya, onu söyle. Onun için mi Özbekistan'a gidiyor? İlk <laughs> defa Almanya'ya gitmiştim. Şimdi şeye gidiyorum. Özbekistan'a. Orada şeyi göstereceklermiş. O çok dikkatimi çekti.
Şef bu oldu.
Kur'an-ı Kerim'in ilk hali varmış.
Yeterli, onu kaldıralım hemen.
Çekeyim onu. Sosyal medyada Nermin'in Enfes Mutfağı'nı takip edin, orada paylaşacağım. Çok güzel böyle Kur'an-ı Kerim'in ilk hali bir yerde saklanıyormuş. Oraya gideceğiz, bakacağız.
El yazması galiba, değil mi?
El yazması, evet.
Evet, öyle biliyorum galiba. Ben öyle hatırlıyorum, el yazması.
Öyle dediler, bakalım. Ben de çok merak ediyorum ama çok sıcakmış. 40-45 dereceymiş, baktık.
Maşallah maşallah.
Oradan da sonra pazar günü Urfa'ya. <laughs> Urfa'lıyım mezar. Ama Urfa'yı çok merak ediyordum. İyi oldu Yüksel.
Urfa'nın Balıklı Gölü meşhur galiba zannedersem, evet.
Ekip arkadaşlarıyla Urfa'ya gidiyoruz. Akşam döneceğiz çünkü pazartesi yayındayız.
Merak etmeyin efendim.
Oh canıma değsin, ben gitmiyorum. Günübirlik gidip geliyorlar.
Serpil kıskanıyorsun bence şu an.
Günübirlik mi?
Günübirlik gidiyorsunuz ya, çok değil.
Kıskanıyorsun Serpil şu an. Hiç bence şey yapma.
Kalsalardı bozulurdum da.
Şu an kıskanıyorsun. Urfa'ya gidilmeden.
Ay ne yapayım? İşte.
Evet, yuvarladık.
Urfa'da Halfeti diye bir yer var.
Ay evet.
Halfeti. Orası çok güzel.
Oradan Göbekli Tepe'ye giderdik,
Bilmiyorum. Nereye gideceğiz biz?
Göbekli Tepe, evet.
kalsaydık.
Ha, ay çok seviyorum. Ay çok istiyordum.
Oradan bir de Elazığ'a gitmek lazım.
Göbekli Tepe'ye gidecekmişiz.
Evet bak Göbekli Tepe dedim, Göbekli Tepe'ye gidecekler.
Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe'ye gidecekmişiz. Urfa geliyorum pazar günü. Bekleyin kız.
Balıklı Göl'e gider.
Bir de Urfa kıyafetleri giyeceğim.
El ruha.
Ruh.
Ruhların şehri.
Urfa'nın kıyafetlerini de giyeceğiz. Böyle altın maltın da hazırlayın da takayım böyle, severim ben. Şimdi buradan şey yapıyorum, <laughs> gönderme yapıyorum, altınlarım da hazır olsun.
Altınlar falan böyle aşiret paket tarzı.
Yani öyle aşiret olalım yani.
<laughs> Aşiret paket.
Öyle derler ya, aşiret paket derler.
Urfa'yı simgeleyeceğiz.
Allah'tan Emrah Şef bir gün günübirlik kalı gidiyorlar.
<laughs>
Ben geçen Batman'daydım işte bundan 2 hafta önce, biliyorsunuz bir festival vardı orada.
Haliliye. Hadi bakalım. Haliliye geliyorum.
Oraya gitmiştim.
Çok heyecanlıyım.
Batman da çok güzel bir şehirmiş ya.
Batman Festival. Batman Hasankeyf.
Batman değil mi?
Ay.
Batman güzel.
Ya var ya, her yeri gezmek istiyorum. Artık böyle hani yaş ilerliyor ya.
Harika yemekler var orada.
Hani böyle bir ne derler şey kapıya dayandı ya, yumurta kapıya.
Biz buna niye kağıt koyduk şefim?
Böyle diyorum ki ölmeden şöyle bütün
Ne bileyim şef.
Normalde kağıtsız olması lazımdı, neyse.
memleketimi, ülkemi bir gezeyim ya.
Kızarınca alırım ben. Bir de Batman'a, Yüksel Bey bizi Batman'a da götürecekti Nermin.
Üçüncüyü beraber yapacağız Yüksel. Sen sus, sen su gelmiyorsun zaten, nazlanıyorsun. Yok ev taşıyacağım, yok bilmem ne yapacağım.
Şef.
Sensiz gidiyorlar ve seni götürmüyorlar.
Hayır yok şimdi Allah için bana söylediler de ben ev taşıyorum maalesef.
Evet.
Bensiz gidecekler.
Şefim ne güzel bir hamur oldu, parlak parlak.
Güzel bir hamur oldu. Şimdi bunu aslında şununla şöyle bir bulamamız gerekiyor.
Heh. Ben yapayım onu, siz yuvarlamasını yapayım.
Evet. Hı hı.
Heh.
Tamam.
Hemen ben yerleştiririm hocam.
Teşekkürler.
İrmikli şöyle bir tatlı yapıyoruz. Şefim hamuru yoğurdu.
Normalde ben kağıt kullanmıyordum tepsisine. Böyle bu şekil yapıyordum. Neyse. Bu şekil böyle deneyelim bunu en azından.
Nasıl ki? Ha, kağıt kullanmadım.
Ha kağıtsız yapıyormuş
Kağıtsız
Bir şey olmaz.
da.
Çıktıktan sonra ha biz şey yaparız.
yapışmasın diye zaten. Hı hı.
Kağıdı çekeriz şerbeti dökmeden.
Evet.
Altından. Evet efendim, hepsini şöyle buluyoruz. Gördüğünüz üzere gayet başarılı, kaliteli bir hamur elde edildi. Şimdi hemen tatlıyı fırına verirken çok kısa bir reklam arasına gideceğiz. Akabinde var ya muhteşem tariflerle geleceğiz efendim. Sizin dilek arzularınız nedir? Bize bahsederseniz yorumlarımıza gelin yazın efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı'na lütfen fazla fazla yorum yapın. Hafta sonu bir müzikten ötürü bir gönderimiz kaldırdı. O da insanı şey yapıyor, kısıtlıyor, keşfetten alıyor. Şimdi siz bol bol yorum yaparsanız gene şey yaparız, artarız. Bekliyorum. Gelin.
Nermin bol.
Urfa'da nereleri gezeyim? Yazın.
Aa.
Özbekistan'da nereleri gezeyim? <laughs> Yazın.
Bence Maraş'a da gidilmelidir. Maraş'ta da güzel yerler var.
Evet, bol bol yorumları bekliyoruz şu an.
Bizi takip edenler vardı. Maraş'a selam gönderir misiniz demiştiler. Buradan Maraş'a, Batman'a, Urfa'ya, Mardin'e, Diyarbakır'a hepsine selam olsun.
He. Selam olsun her
Evet.
Selam olsun vallahi.
yere. Bu arada gönderi dedim ya.
Marmaris'e de selam olsun. Buradan Marmaris'e sevenlerimiz var.
Gideceksin ya değil mi?
Selam gönderelim.
Marmaris'e de selamları iletiyoruz.
Evet.
<laughs> Nasıl?
Fırın tepsisine mi alsam acaba ben?
Daha iyi olur. Büyük bir tepsimiz varsa.
Aa, Elazığ'ı unutamam. Elazığ'da depremde mutlaka gittiğim yerlerden biriydi.
Aa, Elazığ, Elazığ, evet.
Hem de koşa koşa ve oradaki Elazığ halkını inanılmaz sevdim. Bu kadar mı misafirperver olurlar? Evlerini açtılar, otelde bile kalmadık yani. Biz de şefim yeterli, onu kaldıralım. Dolaba atalım, yer yok çünkü.
Yeterli peki. Tamam.
Ben bunu çıkarmıştım.
Daha yapmayalım.
Şuraya aktaracaktık ama.
İster miydiniz?
Hı. Daha yapmayalım şefim, bunu da ortaya koyacağım.
Peki. Tamam.
Ha, oraya mı koyacağız sadece?
Ha bir de dedim ki buraya mı geçireyim?
Aktaralım dedik. Bitsin en azından.
Tamam, oraya koyalım o zaman.
Geldim yanınıza.
Hepsini oraya mı aktaralım?
Teşekkürler. Evet.
Sen gel buraya, ben aktarayım. Gel gel.
Yok yok, koyarım ben. Elazığ'a da selam olsun. Dediğim gibi çok keyif almıştım. Yani çünkü insanlarla birlikte orada o kadar güzel bir atmosferde birlikte olduk ki
Ben hiç gitmedim. Yükseldik.
Elazığ mı?
Rabbim bir daha o günleri göstermesin. Birlik ve kenetlenme olma günü.
Amin.
Amin.
Hani bazen gerçekten dilin kemiği yoktur. Böyle ağza yani ağzı olan konuşuyor. O kadar zor günlerden, o kadar zor evrelerden geçti ki orada yıkılmak üzere olan o evleri bizzat kendim gördüm. Ve elimden geldiğince götürdüğümüz, sizlerin vesilesiyle götürdüğümüz tırlarla yardım dağıtmaya çalıştık. Gerçekten bir daha Rabbim yaşatmasın. Kimsenin evine, ocağına taş düşürmesin.
Amin.
Bir düzen var. Düşünsenize bir gecede yerle bir oluyor. Sonrasında hani şu an tüylerim bile diken diken oluyor. Topla toplayabilirsen. Gözünüzü seveyim. O yüzden hep dua edin. Çünkü Müslüman Müslümana yaptığı dua çok makbul. Biz de kardeşlerimiz için, herkes için tabii ki dua etmek durumundayız. Yarın öbür gün bizim de ne olacağımız belli değil sonuç olarak.
Tabii aynı şeyleri bizler de yaşayabiliriz. Kesinlikle bu konuda bütün halkımızın, milletimizin desteği de çok önemli.
Aynen. Bir de öyle güzeller, öyle güzeller böyle herkes vermesin vatanımın.
Allah devletimize de zeval vermesin. Bu konuda büyük emekleri vardır.
Aynen.
Evet, bitmiştir, o kalsın.
Şunu da bence koyabilirsin buna şefim.
Yok, koymayalım bunu.
Çok mu büyük gelecek?
Büyük gelecek o yüzden.
O da biraz bazı küçük kaldı.
Tamamdır, evet.
Heh. Tamam. Ziyan olmasın dedik.
Evet, ürünümüz hazır. Fırına vereceğiz bunu.
Tamam, hemen verelim Serpil
Hangi
Siz şey yapın,
Hanım.
fırınımız hazır şefim?
ellerinizi yıkayın. Ben buraya göndereceğim.
Kaç derece?
180 dereceye verelim. 180.
180.
Evet.
180 dereceye ayarladık. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık ne kadar şef? Kaç dakika pişecek?
30 dakika.
30 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirirsiniz.
Şefim bir borcama aktarabilir miyiz diyeceğim veya şu kağıdını almamız gerekiyor.
Şef rahat ol, hallediyorum.
Tamam.
Daha küsmüş, daha haberi yok ha şefim.
Çünkü tava kesinlikle aynen bizde de oldu o olay.
Aa, güzel küssün ya.
Ya o küsen küs hiç umurumda değil vallahi artık. Yeter de herkesin gönlünü mü yapacağım?
Yeter. Nermin tut.
20 senedir onun gönlünü yap, bunun gönlünü yap, şunun gönlünü yap.
Kadın bıktı be.
Giden gitmiştir, gittiği günde bitmiştir.
Gel yanıma gel. Bana doğru.
Böyle.
Ya zaten bütün sorun da ne biliyor musunuz? Onun bunun gönlünü yapmaktan kendimizi unuttuk. Kendimize ilgi veremez olduk.
At gitsin şef.
Böyle de bir durum oldu. O sıcakken lazımdı bize.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir.
Sıcakken lazımdı.
Yapacak bir şey yok.
Şerbeti için çeksin böyle foşuldasın.
Kimsenin arkasından ağlayamayız. Bizi kaybettiklerini ağlasınlar.
Kesinlikle. Giden git.
Şimdi şefim ne istediğiniz yardım edeyim.
Aman ya Rabbim.
Of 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 of.
Aman ya Rabbim. Şefim ellerine sağlık. Ne güzel bir hamur oldu bu, lezzetinden çatladı.
Şef diyet yapıyoruz, kalktın tatlı yap.
Herkes yemek yapar ama güzel yemek yapan azdır bu camiada hocam. Herkes çok bilir ama bildiğini yansıtan azdır bu camiada.
Evet, bir laf var derler ya.
Allah. Heh.
İyi tabak kötü yemeği de pişirir.
Heh.
İyi tabak kötü yemeği demiş.
İyi kap pardon. İyi kap kötü yemeği de pişirir.
Şerbetini nasıl hazırladık şefim? Onu da hemen siz anlatın tekrardan.
Evet, şerbetimizi ılık suda erittik ama kaynamış bir şerbet yapmadık.
Evet.
Çünkü ısısını zaten tavamızdan aldık ki bu uzun müddet bir dinlenmesi gerekiyor.
Evet.
Yaklaşık bir saat kadar ki bunu komple şerbeti çeksin.
Hı hı. Belki.
Zaten belki yani ülkemizin veya bazı insanların önünü görememesinin sebeplerinden bir tanesi de israftır bence.
Hı hı. Hı hı.
İsrafa dikkat etmek lazım. Onu evet göndermedi ilkokul bittikten sonra.
Göndermedim. Ay kıyamam. Kaça kadar okuduk?
İlkokul bittikten sonra göndermedi.
Ay kıyamam. Hı hı.
Bizim bir akrabamız vardı Diyarbakır'da. Kebapçının yanına verdi.
Bol kakao ile şerbetiyle buluşturduk ve şu an tepside şerbetini çekiyor. Özellikle ara ara ters düz ediyorum ki şerbetinin her yerini eşit bir şekilde alabilmesi adına. Şerbet soğuk hazırlanan bir şerbetti. Şeker ve suyu güzelce erittikten sonra üzerine gezdirdiğimiz bir şerbetti.
Şuradan.
Sunuma alıyorum.
Oba.
Evet. Kıymamızı hemen aldık.
Hı hı. 2 dilim ekmek var.
Ekmeğimiz, rendemiz var mı?
Olmaz mı
Ekmek için mi
Şefim.
şefim?
kullanacağız?
Buyurun efendim.
Evet, ekmek için.
Hı hı. Anne köftesi mi bu şefim?
Teşekkürler.
Nasıl bir tarif? Köfte.
Anne köftesi gibi.
Değil mi?
Hı hı.
Benziyor.
Evde yapılan bir anne köftesi gibi düşünelim.
Ekmek kurutup güzelce rendeliyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Şef ben ıslatırım biliyor musun bazen?
Ne?
Ekmeğimi.
Ekmeği mi?
Ha.
Evet.
Daha kolayıma geliyor.
Rende galeta unu gibi oluyor baksana.
Ya rende yaptığın için kuru daha mantıklı.
Evet evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.